Merhabalar. Bugün konumuz fıstıklı lezzetler. Ama tabii ki baklavalar, tatlılar, kadayıflar değil. Fıstıkla yapılan birbirinden farklı üç ayrı fıstık türüyle yapılan lezzetler. Evet, malum ülkemizde ve dünyada birbirinden farklı fıstık dediğimiz zaman öncelikle Antep fıstığı, hemen yanında Siirt fıstığı, Şam fıstığı, İran ve Kaliforniya fıstığı, aynı tür fıstık, hep pistachio diye geçer. Evet, bu fıstığın vatanı Mezopotamya. Üstelik benim doğup büyüdüğüm o Botan coğrafyası. Nereden çıktı derseniz, valla tarihin derinliklerinde ilk iz o. Geçen sene bir çikolata firması için belgesel yaparken bana bütün şu anda dünyada var olan az önce bahsettiğim Antep, Şam, İran, Kaliforniya fıstığını dikerken fidenin e, bir unsuru Siirt fıstığı dediler. Yani taşıyıcı unsur Siirt fıstığı. Yani atası bizdeymiş. Tabii ki coğrafyadan coğrafyaya değiştiği için boyutlar değişiyor, lezzetler değişiyor. Siirt fıstığıyla ilgili konu nereden geldi diyeceksiniz. Dün ilk kez Siirt'ten dostlarım bana çok güzel paketlenmiş Siirt fıstıklarını gönderdiler. Gerçi geçen senenin rekoltesi ama şanslıydım. Bir Avrupa projesi, Avrupa Birliği projesiyle ilk kez benim doğup büyüdüğüm topraklarım artık güvenle fıstık yiyebilecek. Hem taze hem hijyen. Çünkü bugüne kadar nasıl derseniz, evet şanslıysanız gönderen size bu yılın rekoltesini gönderiyorsa şanslıydınız. Ama olur ya stokçunun birinin iki üç yıl önceki stok birkaç kez kavrulmuşsa, bir de kötü paketlendiyse kötü sürprizlerle karşılaşma olasılığı var. Siirt fıstığını diğer fıstıklardan ayırt eden en büyük özellikten bahsedeyim. Daha iri, daha sert ama kendine özgün bir parfümü var ve daha az yağlı. Niye baklavacılar, tatlıcılar tercih etmiyor diye sorarsanız, öğütülmesi daha zor olduğu için. Yani Antep fıstığı diye tanıdığım, tanımladığımız Şam fıstığı bu coğrafyanın ürünü ama baklavacı, börekçi e, bunu yaparken daha ince e, öğütebiliyor o nedenle. Ama Şam'ın, Halep'in en ünlü baklavacılarının Siirt fıstığından parçalanmış tatlı ile buluşturulduğunda Siirt fıstığından tatlı yaptığını herkes bilir. Yani şu anda Türkiye'de de Suriyeli kardeşlerimizin pastanelerine, baklavacılarına giderseniz orada parça halindeki fıstık Siirt fıstığı. Antep fıstığının dışında dediğim gibi tadı özgündür. Çerezlik de yenir, tatlıda da kullanılır. Peki İran fıstığı nasıl? İran fıstığı Siirt fıstığı kadar iridir. Yine e, kabuk çok rahat açılır ama lezzet aynı değildir. O yüzden İranlı kardeşlerimiz safranlı suda bir süre bekletir, tuzlar, ardından biraz limonlu, limon tuzluyla tatlandırıp çerez haline satarlar. Peki dünyada fıstık piyasası kimin elinde diye sorarsanız, Siirt'ten götürülmüş fidelerle Kaliforniya'da dünyada en çok fıstık üretilen bölge tanımlaması yapılabilir. Kaliforniya bugün dünyada en çok fıstık üretilen bölge olarak tanınıyor. Peki fıstıkla yapılan yemekler derseniz, vallahi bugüne kadar Siirt'te, ailemde yemeğin içine fıstık konmasına tanık olmadım. Belki geçmişte konuluyordu. Bizde fıstık çerezdi, baklavada kullanılırdı. Peki nerede kullanılır derseniz, yıllar önce Antep'e gittiğimde Antep'te yaşayan akrabalarım içli köfteyi yaptıklarında ilk kez içli köfte içinde Antep fıstığının bir müthiş bir harmonisine tanık olmuştum. İçinden gelmişti, acaba niye Siirt'te yapmıyorlar diye. Sonra anneme sorduğumda evet yapılabilir ama ağır olur demişti. Neyse anneme bir gün rica ettim. Siirt fıstığıyla bir içli köfte yaptı. Muhteşemdi. Peki fıstıklarla neler yapılır derseniz, ama dediğim gibi Antep bu işin uzmanı insanlarla dolu. Gerçekten e, gelişmenin e, Türkiye'deki en güzel örneklerini gösteren bir kent. Sanayide, tarımda hem üretici hem de insan üretimine en çok değer veren, eğitilen bölge diyeceğim. Ki o yüzdendir ki bugün gastronomi deyince insanların aklına ilk gelen kent Antep. Antep'te dediğim gibi fıstıklı çok güzel içli köfte yemiştim. Başka başka illerde var mı? Yok. Ama tavsiye ederim, içli köftesini özellikle haşlayarak yapanlar içine birkaç tane koyabilirler. Birkaç tane e, Şam fıstığı da olabilir, Antep fıstığı da olabilir, Siirt fıstığı da kırılmış, parçalanmış koyabilirler. Aman toz halinde koymayın derim. Peki fıstıklı lezzetlerde Antep'te yapılan yemek var mı derseniz, tabii ki benim meşhur bir Şirvan ustam var. O normal Antep'in ince bulgur, simit denilen ince bulguruyla yapılan kebabını bir de fıstıkla karıştırır. Yani o zırhtan geçirdiği zaman eti kuyruk yağıyla beraber araya fıstık parçaları koyar. Muhteşem bir lezzettir. Piştiğinde o kebabın lezzeti katmerlenir diyebilirim. Tabii ki katmer bir tatlı ve ana maddesi yine fıstık. Antep fıstığı. Bugün Antep kendi fıstığını artık Urfa'da üretiyor. Çünkü arazilerinin büyük bölümü sanayiye ve betonlaşmaya ayrıldı diyebilirim. Antep'te de en çok sevmediğim şey o çarpık kentleşme. Fatma Hanım ne kadar engelleyebiliyor bilmiyorum ama güzel Antep'in, Gaziantep'in O arazileri artık fıstık yerine koca koca binalara mekan sağlıyor. Neyse, Allah'tan Urfa'nın arazileri var da Antep kendi yapmış olduğu dünya baklavacılığının önderliğini, fıstığını Urfa'dan, Şanlıurfa'dan sağlayarak sürdürüyor. Yağı da Urfa'dan geliyor, onu da söyleyeyim. Evet, konumuz fıstık. Evet, başka fıstıklı lezzetler dediğiniz zaman valla bunların büyük, büyük bölümünü ben kendi ülkemde bir de biraz ultra pahalı diye tanınan dünya mutfaklarında yedim. Örneğin çok güzel bir kılıç balığı filetosu düşünebiliyor musunuz? Onu bir ızgarada yapıyorsunuz. Yani kızdırılmış bir demir üzerinde yapıyorsunuz. Hafif yağ alıyorsunuz. Üzerine o parçalanmış Siirt fıstığı veya Antep fıstığını koyduğunuzda böyle küçük küçük parçalar, muhteşem bir lezzet. Bu kılıç balığıydı. Ama aynı balığı somonla da yapabilirsiniz, kalkanla da yapabilirsiniz. Önemli olan balığın o lezzetinin bu fıstıkla buluşması. Peki etli olmaz mı? Niye olmasın? Güzel bir bonfileniz varsa, bir T-bonunuz varsa, bizim Türkiye'deki tanımlamasıyla lokum parçaları varsa hafiften yağlayıp üzerine biraz Antep veya Siirt veya Şam fıstığı parçaları koyduğunuzda lezzet gerçekten muhteşemleşir. Başka nelere koyabiliriz fıstığı? Fıstığı her şeye koyabilirsiniz. Yani küçük küçük parça, kırık parçalar halinde salataların üzerine koyarsınız. Ama diyeceksiniz ki pahalı. Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi konuyu birdenbire çam fıstığına getiriyorum. Çam fıstığının kilosu şu anda Antep veya Siirt fıstığının neredeyse on misline ulaştı. Şaka söylemiyorum. Dünyada çam fıstığı verimliliğinde liderlik yapan ülkemiz artık çam fıstığı üretemiyor. Çünkü o Bergama'nın maden ocakları var ya, yıllarca direndik ama hiçbir şey yapamadık. O ocaklardan çıkan tozlar artık çam fıstığı ağaçlarını, fıstık çamı ağaçlarını üretemez duruma getirdi. Hele bugün yüreğimiz yanıyor, yanıyor. Çünkü Gelibolu civarındaki yangın, korkuyorum, umarım olmaz. O çam fıstığı ağaçlarını, fıstık çamı ağaçlarının kozalaklarını da yaka yaka ilerliyor. Bunlar benim korkularım. Ormanlarımız yanınca yüreğimiz sızlıyor. Peki fıstık çamıyla neler yapılır? Fıstık çamıyla zeytinyağlı dolmalar başta olmak üzere iç pilavlar yapılır. Artı bütün bunların dışında e, değişik salatalara kavrulup gerek zeytinyağında gerek e, tereyağında kavrulup üzerine tat verici olarak konur. Lübnan'dayken ilginçtir. Hem zeytinyağlı dolmalarda hem bahsettiğim iç pilavlarda fıstıkla karşılaşıyordum. Başka nerelerde diyeceksiniz? Çok ilginçtir. Küçük lahmacunlarda bile iç fıstığı, yani fıstık çamının fıstığını kullanıyorlardı. Etle beraber, kıymayla beraber kavrulduğunda ayrı bir lezzet getirdiği için. Malum bölge, yani tıpkı Türkiye olduğu gibi Lübnan'da her ne kadar sedir diyarıysa da fıstık çamı ormanları çok fazlaydı. Ama duydum ki orada da fiyatlar artmış. Size çok bir ilginç bir şey söyleyeyim. Size ilginç bir şey söyleyeyim. Geçen sene Kuzey Kore'ye gittiğimde Vladivostok'tan fıstık çamı, evet fıstık çamı fıstığını almıştım. Yani çam fıstığını Vladivostok'tan almıştım. Çam fıstığının orada ne işi var derseniz, valla Rusların o meşhur Sibirya ormanlarında çok ciddi şekilde fıstık çamı rezervlerini orada öğrendim. Fiyatta alınabilecek ölçekteydi. Şu anda dedim ya, Türkiye'de küçük paketler halinde aldığınızda kilosu neredeyse bin liraya ulaşıyor. Ee, eğer bunu açık olarak alırsanız da sekiz yüz liradan altında bulamıyorsunuz. Peki onun yerine ne var? Yer fıstığı. Yer fıstığını hatta geçtiğimiz dönemlerde garip ya G D O'suyla oynadılar ya da preslediler veyahut da yeni bir fıstık türü ama yine yer fıstığı. Onu kavurduğunuz zaman aynı tadı benim gibi adamlar fark eder ama zeytinyağında veya tereyağında kavurduğunuzda çok rahatlıkla e, fıstık çamının fıstığı gibi, yani çam fıstığı gibi ayırt etmeksizin kullanabilirsiniz. Şu anda kilosu kırk elli lira civarında yer fıstığını bulabiliyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde Osmaniye'den bir dostumdan siparişte bulundum. Ama maazallah öyle bir kötü pakette geldi ki eve bile sokamadık o yer fıstığını. İşte o yüzden Osmaniyeli kardeşlerim, ricam ne olur fıstığınıza sahip çıkın. Şu anda sadece yemiş olarak satılıyor o fıstık. Ama az önce söylemiş miydim bilmiyorum. Dünyada Amerika Birleşik Devletleri'nde günde milyonlarca insanın kullandığı o fıstığın ezmesi, onun dışında Uzak Doğu'da yer fıstığından yapılan yemekler, pilavlar ve salatalar muhteşem bir lezzettir. Önemli olan kırıp kavurmanız. Kavurduğunuz zaman ister pirinç pilavıyla, ister diğer pilavlarla, ister makarnayla ayrı bir lezzet verir. Neyi kavuruyorsanız, neyle kavuruyorsanız o lezzeti o fıstıkla birlikte damağınızda buluşturabilirsiniz. Uzak Doğu'da özellikle Malezya'da sabah kahvaltısında size sunulan Nasi lemak, evet biraz pirinç, kurutulmuş karides, yanında bir yumurta, biraz salatalık ama üzerinde o yer fıstığının parçalanmış küçük parçacıkları sarımsakla kavrulmuş. Muhteşem bir lezzet. O yüzden dediğim gibi yer fıstığı da çok geniş bir alanda kullanılır. Peki sadece bu alanlarda mı? Hayır. Çöreklerinizde de yer fıstığını çok rahat kullanabilirsiniz. Yani çörek diyorum, e, ekmeklerinizin de üstünde, içinde çok rahat kavrulduğunda ayrı bir lezzet verecek yer fıstığı ilave edilebilir. Evet, üç ayrı türün e, oluşturduğu fıstık coğrafyasıyız. Bir tarafımızda Siirt fıstığı, yanı başında Antep fıstığı, içerilerde biraz daha içlerde Osmaniye başla, başta olmak üzere yer fıstığı, onlar şu anda da Türkiye'de en çok e, kuru yemiş olarak tüketiliyor ve e, Anadolu'nun güneyinde Akdeniz bölgesinden başlayıp e, bütün Trakya'yı kapsayacak e, Gelibolu Yarımadası'nda da var olan ama en önemli rezervin Bergama civarında, Kuzey Ege'de olan bir değerli fıstık türümüz. Bu fıstıklar gerçekten bir birer lezzet kaynağı olabilir doğru kullanıldığında. Umarım geçtiğimiz sene yapmış olduğumuz o çikolatayla fıstığın lezzet buluşmasında söylediğimiz bir slogan vardı. Bütün fıstık üreticilerine fıstığınız bol olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.